Müslümanlar. Allah bunu size beğenmiş, İslam dinini size beğenmiş. Ve radîtu lekumul İslam'e dîne diyor. Siz diyorsunuz ki İslam dini. He? Öyle de yellahçı olmuşuz ki kardeşim. Öyle de yellahçı olmuşuz ki. He? Adını, bu yellahçılığın, bu yalancılığın adını siyaset koyuyoruz. Siyasettir bu. Efendim sen çok mukaddessin, çok muhteremsin, sana saygımız çok. Seni yüksekte tutarız, rafa kaldırırız. Sen orada katlı vaziyette kal. Biz bize başka kanunları yapar, o kanunlara göre hareket ederiz. Ne oldu? Allah sana İslam dinini beğenmişti. Allah sana İslam dinini beğenmişti. Bu kanunlar da nereden gelen bir din oldu? Sana Allah diyor ki, ben İslam dinini senin için beğendim, sana verdim, kıyamete kadar senin malın bu. Koruyacaksın, müdafaasını yapacaksın, bu emaneti muhafaza edeceksin. Bunun uğruna canını vereceksin, malını vereceksin, aklını, fikrini kullanacaksın. Ha? Düşmanlar seni aldatmak, seni bundan koparmak isteyeceksen sakın kopmayasın. İslam'a ölünceye kadar bağlı kal. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Edin ki siz ölmeyesiniz, ancak Müslüman olarak ölesiniz. Artık hangi dinin mensubu iseniz ona göre bir isim alırsınız kardeşim. Kanunun mensubi meknun oldunuz. Müslüman değilsiniz ki meknun. Din ile bir işi yok. Efendim, laik. Siz laik oldunuz. O zaman siz Müslüm değilsiniz kardeş. Ümmet-i Muhammed değilsiniz. Laik başka, Müslüm başka, mümin başka. Mensubi bulunduğun düstur neyse, hangi düstura göre hareket ettinse, o zaman sen ona göre bir isim alırsın. İslam'a göre hareket ettiğin zaman senin adın Müslüm. İmana göre hareket ettiğin zaman senin adın mümin.
İslam ile bağdaşmayan kanunlara göre hareket ettin, onlara itaat ettinse senin adın ne Müslimdir ne mümindir, senin adın laiktir. Laik bütünlüğüyle İslam dininin dışında, İslam ile hiçbir alakası olmayan bir şey. Kanun müeyyidelerinin üçte biri yani ceza kısmı Almanya'dan gelmiş Hristiyanlar. Hukuk kısmı efendim şeyden gelmiş, İsviçre'den gelmiş, yine gayrimüslimlerin tertiplediği bir şey. Bilmem hangisi Amerika'nın neresinden gelmiş, Kur'an'dan gelen bir şey yok. Allah bu insan kitlesine hitaben diyor. Bu Kur'an'ı böyle ortadan kaldırıp da Kur'an'ın dışında şeyleri kabullenen kitleye hitap ediyor. Efe hukmel cahiliyeti yebgûn. Bu insanlar imanın ışığına kavuştuktan sonra, Hazreti Muhammed ve İslam dinini bulduktan sonra yine gerisin geriye o putlara tapılan cahiliyet devrine mi dönüş yapmak istiyorlar? Cahiliyet devrinin ahkamını mi icra etmek istiyorlar? Kur'an'ı beğenmedi. Cahillerin kanunları, insan cahildir zaten. İmandan kopan insan cahildir zaten. İmandan kopmuş bir insan kitlesinin kafasında kurdalanan kanun müeyyideleri ağzında ve kaleminde zuhur etmiştir. Olmuş kanun. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Din yalnız ve yalnız Allah'ın yanında din sayılan ve size yakıştırılan, size beğenilen, size emanet edilen din yalnız İslam dinidir. Kim İslam dininin gayri bir din isteğinde bulunsa, yani İslam dinine sırt çevirip de onun dışında başka bir dine bağlansa, Başını İslam dininin gayri bir dine bağlayacak olsa, din nedir? İtaat edilen nizam demek. Yani insanlar tarafından ona itaat edilen nizam. Emri ve yasağı dinlenilen bir nizam demektir. Bu nizamların çeşit çeşidi var. Beşeri nizamlar var, ilahi nizamlar var. İlahi nizamların da bir kısmı tahrife, tebdile filana uğramış ki Yahudilik, Hristiyanlığın eski hali sağlam ilahiydi. Fakat sonradan değişti. Papazların eli onun üzerinde oynadı, hahamların eli onun üzerinde oynadı. İlahi şeklini kayıp etti, o da beşerileşti. Beşerileştiği için eğer beşeri tertiplere, beşeri nizamlara Allah razı olsaydı, onları bize reva görseydi, Hristiyanlık ve Yahudilik ilahilik vasfını kaybetmiş, beşerileşmişti. Allah-u Zülcelal Hazretleri artık Hazreti Muhammed'i neye göndersin? Kur'an'ı neye göndersin? İşte beşeri nizam. Hristiyanlık, Yahudilik, efendim papaz ve hahamlar gibi beşerlerin elinden çıkan bir nizamdı. O nizamı Allah bize reva görseydi, niçin bize Kur'an gönderdi? Niçin Hazreti Muhammed'i gönderdi? Kur'an ve Hazreti Muhammed geldi ki, dedi ki beşerler kendi beşeri nizamlarıyla hüküm etmesin. Hüküm inil hükmü illa lillah. Hüküm yetkisi ancak ve ancak Allah'adır. Allah ancak hüküm eder. Allah hakimdir, beşer mahkumdur. Beşer hakim olamaz. Aldattılar. Hakimiyet milletindir. Siz de kabardınız. Efendim dediniz tamam biz hakim olduk. Biz hakim olduk. Artık ne istiyoruz? Halbuki sizi de hakim etmediler. O hakimiyet milletindir diyen, affedersiniz, millete her türlü zulmü, her türlü hakareti, her türlü işkenceyi yaptı. Hala millet inliyor, hala inliyor, hala inliyor. Hakim olan böyle mahkum mu olur? Böyle işkenceler altında mı ezilir? Nereniz hakim?
Nereden geldiniz, hakim oldunuz? Hani hakimiyetiniz? Düneyin nasıl mahkumdunuz? Hiç olmazsa dünkü mahkumiyetiniz İslam dininin hakkaniyetine, adaletine karşı bir mahkumiyetti. Sizin başınızda yürütülen hüküm, adalet hükmü yürütülüyordu. Şimdi de mahkumsunuz ama şimdi zulmün mahkumisiniz. Adaletin değil, zulmün mahkumisiniz. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Hakkın ötesinde dalaletten başka ne olabilir? Gir bir okul sınıfının içerisine, orada 20 tane talebeye sor. 2 kere 2 kaç eder? Ben buradaki cemaate soruyorum. Her biri bir şey söyler. Birisi diyecek 10 eder, birisi diyecek 5 eder, birisi diyecek 6 eder, birisi diyecek 7 eder, birisi diyecek 20 eder, birisi diyecek 14, birisi diyecek 15. Bir tek tane bunların içerisinden doğru cevap vererek diyecek ki 2 kere 2 4 eder. Bir tek cevap doğrudur. Bu cevabın ötesinde kalan cevaplar hepsi yanlış. Hepsi yanlış. Bu nasılsa dünyada tutulan dinler ve takip edilen nizamlar arasında hak nizam yalnız İslam'dır. Bunun dışında kalanlar dalaletten ve sapıklıktan başka hiçbir şey olamaz. Kur'an bunu söylüyor. Allah bunu söylüyor kardeş. فَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا, kim İslam'ın gayri bir dini talep etse, onun isteğinde bulunsa, ona bağlansa, İslam dini gibi hak bir dini bıraktı, efendim, onun dışında batıl bir dine bağlandı, batıl bir din de onu kurtaramadı, ebediyen cehennemde yanacaktır, ona cennet yok.